Herkese iyi akşamlar. Piyasalara inci bakışına hoş geldiniz. Ekranımızı verelim ve bilgilerimizle hızlı bir şekilde başlayalım. Tabii kalan vaktimizde de sizlerin soracağı sorularla yayınımıza devam edeceğiz. Tabii sizler de ne yapıyorsunuz? Hem kalplere yoğunluk vererek daha önceki yayınlarda da belirttiğim gibi yayınladığımız videolara beğeni ve yorum yazarak şu anda görmüş olduğunuz gibi taç durumlarınızı en yüksek seviyeye çıkarmanız gerekiyor. Bu taşlar ne yapacak demiştik. Şimdi bu akşamdan itibaren en azından şöyle bir uygulamaya başlayacağız. Yani daha sonra tabii bunlara fırsat bulamadık benim biraz yoğunluklardan dolayı ama bu akşam için en fazla taç olanlara sordukları sorularda öncelik vererek başlayacağız. Yani taç olan arkadaşlarımızın senetlerine cevap vererek devam edeceğiz. Kalan vaktim olursa diğer arkadaşlarımıza da tabii ki cevap vermeye çalışacağım. Ama en azından ne yapacağız? Taç olan arkadaşlarımıza mutlaka cevap vereceğiz. Diğer arkadaşlarımız da dediğim gibi kalan vaktimiz olursa onların da sorularına bakmaya çalışacağım. Evet, tabii bu şekilde işte ne yapacağız? Destek verenlere biz de fazlasıyla destek vermeye devam etmiş olacağız. Diğer arkadaşlarımız da tabii ki destek vermenin önceliğine onlar da hak kazanmış olmaya çalışacaklar. Evet. Bu şekilde başlayalım.
Endekste başlıyoruz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi endeksteki durumumuz tabi belirtmiş olduğum üzere 11.100 bölgesinden başlatmış olduğu yükselişi 13.000 bölgesinde hedef bölgemiz veya en fazlasıyla ne demiştik? 13.500, 13.700 bölgesine kadar devam edebilecek bir yükseliş durumundan bahsetmiştim. Şu an için bu durumu tamamıyla devam ettirdiğini görüyoruz. Yani kısa geri çekilme ve güç kazanma durumları oluştursa da önemli pivot destek bölgeleri altına geçişler oluşturmadığı sürece yükselişleri devam ettiriyor. Her ne kadar şablon durumumuzda hedef bölgemiz 13.350 olsa da kanal bölgemizin üst noktası 14.000 bölgesine kadar da bu yükselişi devam ettirme ihtimalini sürdürüyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın ara destek bölgemiz bir önceki hedef bölgemiz 12.500. Daha sonra da yarı yarıya stop bölgemiz var 12.150 bölgesi. En geri çekilme durumu yani bu bölgeye tekrar gelme ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çünkü bir onay durumu oluşturma ihtimali devam ediyor. Yani 11.600 bölgesi önemli destek bölgemiz. Çünkü bir önceki yapmış olduğu zirve bölgesi. Yani o bölge zirve bölgesindeki durum olduğundan dolayı o bölgeyi tekrar geri çekilerek onay durumu oluşturabilir. Ama buradaki şablon durumuna baktığımız zaman şu bölümden başlayan yükselişin gördüğünüz gibi kanal bölgesini dün ve bugünkü işlemlerle bir nebze tamamlamış olduk. Şu anda bu bölgedeki bu direnç çalışıyor. Yani bu direnç üzerindeki kapanış durumları gerçekleştirdikten sonra daha üst bölgelere, yani 14.000 ve daha üst bölgelere de devam etme ihtimalini gerçekleştirebileceği bir şablon durumunu sürdürüyor. En önemli destek bölgemiz yani 11.600 bölgesi altına düşüş durumları oluşmadığı sürece 14.000 ve daha üst bölgelere yükselişler devam edecek gözüküyor. Çünkü çok fazla bir geri çekilme, güç kazanma durumu oluşturacak haber akışları gerçekleşmediği sürece kısa geri çekilmelerle, yani şu an için en yakın destek bölgesi olan bir önceki hedef bölgemiz 12.500 bölgesi altına geçiş ve kapanış durumları oluşmadığı sürece bir sonraki hedef bölgemiz 13.350'yi test etme ihtimalini sürdürüyor.
Evet, dolar kapanışlarla yükselişlerini sürdürüyor. Çok fazla bir geri çekilme durumu oluşturmadı. Ons beklediğimiz zirve bölgesi 4700 dolardı. Tabii bu yükselişle beraber de başlatmış olduğu bu yükselişle beraber de 5000 dolara kadar yükseliş durumunu sürdürebileceği bir tepkisel harekette bu bölgeden itibaren başlatmıştı. Yani şuradaki başlatmış olduğu bir önceki zirve bölgesi olan 4500 dolar üzerine çıkarak 5000 dolar hedefine doğru yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini sürdüreceği bir tepkisel hareketi dün ve bugünkü işlemlerle başlatmış oldu. Ve artık geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgemiz 4500 dolar en önemli destek bölgesi haline gelmiş oldu ki bu bölge artık yani bu bölgedeki 4500 dolar kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge. Yarı yarıya stop bölgesi olarak da 4600 doları takip edebiliriz. Ve bu bölgelerin altına düşüş ve kapanış durumları oluşmadığı sürece 5000 dolar bölgesine kadar yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettiriyor. Aynı şekilde gümüşte de kısa tepkisi hareketler oluşturuyor ve 100 dolar hedefimize doğru yükselişlerini geri çekilmelerde bir önceki hedef bölgemiz 85 dolar ve en önemli destek bölgesi olarak da 80 dolar altına bir geri çekilme durumu oluşmadığı sürece yükselişlerin 100 dolar ve kanal bölgemizin üst noktası olan 110 dolara kadar da devam etme ihtimalini sürdürüyor. Brent 65 dolar direnç olarak çalışmaya devam ediyor. Yarı yarıya stop bölgemiz o bölge üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber daha yukarılara yükseliş durumları devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 60 dolar kesin stop bölgemiz o bölge altına geçiş durumları oluşmadığı sürece yükselişler üst bölgelere devam edebilir. Ve Euro dolarda gördüğünüz gibi 1.15 bölgesi destek görevini oluşturdu ve o bölgeden tekrar tepki oluşturdu. 1.16 üzerinde bugünü kapatmaya çalışıyor ki bu bugünkü kapanışla 1.16 üzerindeki kapanışla tekrar önemli direnç bölgesi 1.18 bölgesine kadar da bu tepkisel hareketi devam etme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Evet, platin de aynı şekilde 2500 dolar hedefine doğru kısa tepkisi hareketleri devam ettiriyor. 2500 dolar üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber en üst bölgedeki hedef bölgemiz kanal bölgemizin üst noktası 3000 dolara kadar yükseliş durumlarını kesin stop bölgemiz 1920 dolar bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece gerçekleştirebilir.
Bitcoin, gördüğünüz gibi Bitcoin'e bu bölgede ne demiştik? Üzerinde kapanışları devam ettiremediği sürece tekrar geri çekilme ihtimalleri demiştim. 96.500 bölgesi. O bölgeyi test ettikten sonra tekrar bir geri çekilme durumu oluşturdu ve yarı yarıya stop bölgemiz 88.950 bölgesine yaklaştığını görüyoruz. Bu bölge altına geçiş ve kapanış durumları oluşturursa Bitcoin'de tehlikeli durumlara doğru giden bir sürecin başlangıcı olacak. Ve tabii o süreçte nereye kadar gider belli değil. Şu an için bu bölgedeki tabii dip bölgeye kadar devam eden bir süreç oluşturabilir. En önemli destek bölgesine, yani kesin stop bölgemiz olan 80.750 bölgesine. Şu an için kanal desteğinde tutunmaya çalışıyor. Bu bölgede de tutunursa tekrar yapacağı tepkisi hareketlerde 100.000 bölgesini test ederek 100.000 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirme ihtimalini oluşturacak ve bu başlatmış olduğu tepkisi hareketle beraber de kanal bölgesinin içerisindeki yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini çoğaltan bir şablon durumunu gerçekleştirme durumunu oluşturabileceği bir geri çekilme durumu gördüğünüz gibi bu bölgeden dönüşünde 100.000 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirerek bu bölgeden sonra daha yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumunu gerçekleştirebilir. Buradaki en önemli durum öncelikle tabii bu geri çekilmede ara destek bölgesi, yani şu bölgedeki dip bölge altında kapanış durumlarının olmaması, yani 84.500 bölgesi. 84.500 bölgesi altında kapanış durumları oluşmadığı sürece geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşmayabiliriz. Ama 84.500 bölgesi altındaki kapanış durumlarından sonra tehlike çanları büyüyebilir ve 80.750 bölgesinde yapmış olduğu dip bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin 50.000 bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme durumuyla karşılaşma ihtimalini çoğaltabilir. Evet, bilgilerimizi verdik arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde sizlerin sorduğu sorularla devam edeceğiz. Öncelikle hepinizin iyi akşamlar dilekleri için teşekkür ediyorum. Ve ne dedik arkadaşlar? Destek veren arkadaşlarımıza biz de her zaman hem öncelik hem destek verdiğimizi göstermiş olacağız dedik. Ve ne dedik? Bu akşam itibariyle sadece taç olan arkadaşlarımızın sorularına cevap vereceğim. Ve tabii ki kalan vaktim olursa da diğer arkadaşlara da cevap vermeye çalışacağım. Ama taç olan arkadaşlarımız bizim için öncelikli olacak. O yüzden sizler de bu taçları kazanmak için yan taraftaki kalp tuşuna basarak fazlaca kalp atmaya çalışacaksınız. Parmakları çalıştıracaksınız yani.
En seri bir şekilde fazla bir kalp atarak o taç durumlarını elde edebilirsiniz. Veya ne yapacaksınız? Pazar günkü yayınladığım videolara girerek o videolara beğeni ve yorum yapacaksınız. Yani etkileşim yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda etkileşimle beraber de işte bu taçlar etkileşimi en fazla yapan arkadaşlarımız almış oluyor. Ne yapıyorsunuz? Destek vermiş oluyorsunuz bu şekilde. Yayını da ön plana çıkarmış oluyorsunuz canlı yayın bölümünde. Bunu da sizler sağlamış oluyorsunuz. Biz de o yüzden o şekilde destek veren arkadaşlarımıza bir öncelik tanımış olacağız. Evet, şimdilik başlayalım. Evet, bakalım şöyle taç olan arkadaşlarımızdan. Öncelikle 3 taş olan arkadaşlarımıza bakıyoruz. Serdar, evet 3 taş var ve Sasa sorulmuş. Tabii Sasa'daki düzeltme durumu devam ediyor ve biraz daha devam etme ihtimali de sürebilir önemli destek bölgelerinde. Yani bu bölgedeki yapmış olduğu dip bölge kaçmış? 2.29. Yani 2.29'un 2 kademe altı 2.27 diyelim. Yani 2.27'li işlem gerçekleştiği anda burada tutunmaya çalışıyor bu bölgede. Fakat 2.27 işlemden sonra burada tutunma ihtimalinden uzaklaşarak geri çekilmenin biraz daha alt desteklere devam etme ihtimali oluşturabilir. Şimdi şöyle baktığımız zaman burada bir terse yatma durumu oluşturduğundan dolayı kısadaki harekette baktığımız zaman şöyle bakın şu bölge 2.23 bölgesi tutuyor. Yani bu bölgenin altına geçtikten sonra 1.75'lerin test etme ihtimali oluşabilir gözüküyor. Ne zamana kadar? 2.75 ve 2.85 üzerinde kapanış durumları oluşturamadığı sürece. Yani 2.85 üzerinde kapanış durumları oluşmadığı sürece Sasa'nın 1.75'i test etme ihtimali devam eder. Siz de tabii ki bu duruma göre yani maliyet durumunuz neyse ona göre ayarlamanız gerekiyor. Evet, bakıyoruz. Nezih, Suriye'de barış bizim borsaya destek olur mu? Şimdi zaten bu yükselişin durumu her ne kadar içerideki biraz siyasi gerginliğin düşmesi ve işte etrafımızdaki bu tür olayların tabii ki azalması şu anda onun bir tepkisi hareketini gerçekleştiriyor ve o durumların tamamıyla bertaraf olması konumuna geçerse bu tepkisi hareketi daha güçlü yükselişlere bırakan bir duruma da geçirebilir. Tabii ki bunu zaman içerisinde görmüş olacağız. Evet, İsmail Aydoğan Katmer sormuş. Katmer'e bakıyoruz.
Evet. Katmer bu bölgeyi, yani 2.70 bölgesi destek bölgesiydi. O bölgeden tepkisini verdi ve destek olarak 2.70 bölgesi çalıştığını göstermiş oldu. Yani 2.70 altına düşüşler oluşturamadığı sürece yukarıya tepkisi hareketleri devam ettirebilir ve bu tepkisi hareketlerdeki ilk direnç bölgesi olarak şu bölge gözüküyor. 3.35, daha sonra da en önemli direnç bölgesi olarak da 3.60 gözüküyor. Yani 2.70 altına düşüşler oluşturmadığı sürece 3.35 ve 3.60 bölgelerine tepkisi hareketler gerçekleştirebilir ve 3.60 en önemli direnç bölgesi. Yani 3.60 geçilirse her şeyin değişebileceği bir duruma geçme ihtimali var. O yüzden 3.60 bölgesi önemli direnç bölgesi olarak gözüküyor. Naci Demircan, evet, Şeker Finans sormuş. Evet, Şeker Finans'ta da gördüğünüz gibi 7.80 bölgesi destek olarak çalışmaya devam ediyor ve önemli bir destek bölgesi. Yani bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece daha aşağıya geri çekilme durumlarıyla karşılaşma ihtimali yok. Ama bu bölge altı biraz derin bir geri çekilme durumu oluşturacağından dolayı destek olmuş ve şu an içinde en yakın direnç bölgesini yavaş yavaş test etse de geçiş sağlayamamış üzerine 8.50 bölgesi. Yani bu bölge üzerinde mutlaka kapanışları devam ettirmesi gerekiyor. Bu bölge üzerindeki kapanış durumları devam ederse bir sonraki önemli destek bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirecek ki 9.20. Gördüğünüz gibi şu bölgede direnç olarak çalışmış ve oradan tekrar bir geri çekilme durumu oluşturmuş. O yüzden 9.20 üzerinde kapanış durumlarını devam ettirmesi gerekiyor ki yükselişleri üst bölgelere devam ettirebilirsin. Şu anda kısada 8.80 bölgesi de önemli direnç bölgesi olarak gözüküyor. Yani 8.80 üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali oluşmayabilir. Ama burada da güzel bir şablon çalışması yapılmış. Bunu gerçekleştirdiği zaman durum değişebilir. O yüzden en azından şu bölgedeki ara direnç bölgesini iyi takip etmek gerekiyor. Bu bölge üzerindeki kapanış durumları oluştuktan sonra yani 8.75. 8.75 üzerinde kapanış durumları oluşursa Şeker Finans'ta takibe girebilir ve 8.75 üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber yapmış olduğu zirve bölgesi, yani kısadaki zirve bölgesine kadar dahi 10.35 bölgesine kadar dahi bu yükseliş durumlarında devam etme ihtimalini oluşturabilir. Fakat 8.75 üzerinde kapanış durumları oluşturmadığı sürece geri çekilmelerinde alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşma durumu oluşabilir. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, Muammer Aksay LDYO LYDHO.
Evet, 150 bölgesi destek olmuş ve orayı onaylamış destek olarak. Oradan tepki vermiş. Şu an içinde 200 bölgesi önemli direnç olarak gözüküyor. Yani bu ara bölge içerisinde yatay sürece geçmiş. Tabii bu durumda ya 200 üzerinde kapanışları takip edeceğiz. Geri çekilmede de 150 bölgesi altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop yaparak lot çoğaltma işlemleri için 150 destek bölgesini takip edeceğiz. Evet, başka var mı? 3 taç olan arkadaşlarımızdan. Evet, diğer arkadaşlara. Evet, şu anda 3 taç olan arkadaşların sorularına cevap verdim. Evet, hemen şimdi 2 taç olanlara geçelim. Ondan sonra da 1 taç olanlara cevap vereceğiz arkadaşlar. Evet, 2 taçta kimler var bakalım. Evet, Fatih Yavaş dengeyi sormuş. Evet, denge destek bölgesinde tutunma hareketleri yapıyor. 3 bölgesi altında kapanış durumları oluşmadığı sürece yukarıya tepkisi hareketler oluşturabilir. En yakın direnç bölgesi 3.40. Öncelikle bu bölge üzerinde mutlaka kapanışları yapması gerekiyor. Seste sıkıntı var arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarımız sıkıntılı demiş. Bazı arkadaşlarımız da sıkıntı yok demiş. O zaman sanırım arkadaşların kendilerinde olabilir. Petkim sorulmuş Ayhan Bey. 17.50 direnç konumunda, 16.25 destek konumunda gözüküyor. O bölge önemli destek. Altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri tepkisi olarak devam ettirebilir. Evet. Başka neler sorulmuş var mı? İki taşta arkadaşımız soru. Ses iyi demiş. Tamam, sıkıntı yok. Evet, şimdi bir taş olan arkadaşlarımıza da cevaplarımızı verelim. Ondan sonra yayınımızı tamamlamış olacağız arkadaşlar. A1 yen sorulmuş. Tabii şu bölümü bir kapatalım. Yenisini açalım çünkü A1 yen. Evet, A1 yen önemli direnç bölgesi 35 bölgesine bir tepki oluşmuş ve orası direnç çalışmış, geri çekiliyor ama bu bölgede de boşluk var. Boşlukların altına, yani 28.50 altına düşüş olmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketler gerçekleşebilir. Ama 35 bölgesi geçilmediği sürece de tabii daha yukarıya gitme ihtimali şu an için yok. Garfa. Evet, Garfa aslında 25 ve bu bölgede yapmış olduğu 35 bölgesi arasında yatay süreci uzun bir süreden beri devam ettiriyor. Tabii işte bu kısa tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. En azından şu ara direnç 32.50 bölgesi üstünde mutlaka kapanışlar gerekiyor.
Evet, taşlar yayın itibariyle oluyor arkadaşlar. Bunu biraz daha devam ettireceğiz. Onu netleştirdik. Büyük ihtimalle o şekilde oluyor. Yani yayın açtığımız esnada hem kalplerle ve tabii bu hafta videolara falan da yorum ve beğeni yaptıysanız, yani haftalık olarak etkileşim içerisinde olduysanız, yayın açtığınız esnada da kalplere yoğun bir şekilde kalp atarsanız taşlarınız çoğalmış oluyor. Yani büyük ihtimalle o şekilde. O yüzden de tabii ki pazar günkü videolara mutlaka beğeni ve yorum da yazmayı unutmayın ki şu anda attığınız kalplerle beraber taşlarınız çoğalmış olsun. Evet, başka? Evet, taç olan arkadaşlarımıza cevap verdik arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hem kanala abone olup hem de taşlarınızı taşlandırmanız lazım. Ne dedik? Daha bunun bir sonraki durumunda da bunu Telegram'da kanal oluşturacağız arkadaşlar. İşte her hafta taç çok olan arkadaşlarımız, yani en çok taç olan arkadaşlarımız haftalık o VIP grubuna girmeye hak kazanacaklar. Yani şimdi salı gün yayın yaptıktan sonraki bölümde şu anda mesela 3 taç olan arkadaşlarımızı hemen çarşamba, yani bu geceden itibaren o VIP grubuna alacağız ve günlük trade sistemimizde verdiğimiz Telegram grubunda bugün ne vardı mesela? Bugün yayla vardı. %8 yaptı günü gününe. Bugün verdik. Bugün günü gününe sistemsel olarak çalıştı ve %8'e kadar bir yükseliş durumunu gerçekleştirmiş oldu yayla. İşte bunun gibi trade yapma ihtimali olan senetleri biz geceden VIP grubumuza veriyoruz. Bunlar tabii ki günlük alsat işlemlerinde olan senetler arkadaşlar ve bunları değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız da işte burada da onlara özel, yani ücretli grubumuza verdiğimiz senetler arkadaşlar bu senetler. Ama biz burada destek olan arkadaşlarımıza ücretsiz bir grup oluşturacağız ve siz de işte ücretsiz bir şekilde bunları almış olacaksınız değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız da. Ama bunun için ne yapacaksınız? İşte beğeni videolara YouTube'da beğeni ve yorum yazacaksınız. Canlı yayınlara katılıp taç atarı, yani kalp atarak taşlarınızı taşlandırmış olacaksınız. Biz de sizi senetlerle taşlandırmış olacağız. Bu işin durumu bu şekilde. İşte ne yapacağız? Salı günü akşamdan itibaren onları VIP grubuna alacağız ve bir hafta boyunca tekrar bir sonraki yayın bölümüne kadar o arkadaşlarımız VIP grubunda kalmış olacaklar. Tabii bunlar için zaman içerisinde moderatör arkadaşlar seçeceğiz. Bu işleri takip edecek arkadaşlarımızın olması lazım. Tabii Vural Bey hani her zaman takip ediyor ama belki bunu takip edemeyebilir. Eğer takip ederse Vural Bey zaten bu işi yapmış olacak. Yardımcı arkadaş kendine bir yardımcı arkadaş alabilir ve bu şekilde bunu da yapmış olacağız. Ondan sonra da tabii o arkadaşımız mesela bu haftada 3 taç alırsa o zaman devam edecek. Ama alamazsa gruptan çıkmak zorunda kalacak. Bu haftaki diğer arkadaşlar gruba girmiş olacak. Bu işi böyle artık devam ettirebildiğimiz kadar devam ettirmiş olacağız. İşte bunu bu YouTube kanalında arkadaşlarınıza linklerini paylaşın. Abone olsunlar onlar da ve onlar da bu durumdan faydalanmış olsunlar. Yani bu şekilde de YouTube kanalına da bir destek vermiş olursunuz Telegram gibi. Belki bunu ileride de Telegram'da başka türlü bir şekilde yapabiliriz. Evet, bu akşamlık da bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, selamlar, saygılar.